Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok lezzetli etli bulgur pilavı tarifi vereceğim. Ben önden 300-350 gram kadar dana kuşbaşı etim vardı. Üzerine geçecek kadar su koydum ve düdüklüde yumuşayana kadar 45 dakika 1 saat arası pişirdim. Düdüklünüze göre değişebilir. Düdüklü tencereniz kaç saatte kaç dakikada pişiriyorsa ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Etlerim güzelce yumuşamıştı. Şimdi tencereme 3 su bardağı et suyunu ekledim ve etleri ekledim. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde etli suyum hazır. Şimdi içerisine bulgur pilavında 1'e 2 ölçü şeklinde koyuyorum. 1 bardak bulgur koyarsam 2 bardak su koyuyorum. Bunu normal kaynar su ile de yapabilirsiniz. Sosu çok önemli. Size çok lezzetli bir sos göstereceğim. Şimdi 3 su bardağı et suyu kullandığım için 1,5 su bardağı pilavlık bulgur ekleyeceğim. Evet, şöyle bir yarım bardak daha ekliyorum. Normalde suyunda tuz vardı ama o yeterli gelmeyecek. Biraz daha tuz ilavesi yapayım. Şöyle bir karıştırayım. Bu arada su mutlaka sıcak olmalı. Sıcak suyun içerisinde yapıyoruz. Et suyu olsun veya normal su olsun. Şimdi kapağını kapatıyorum. Zaten sıcaktı, hemen kaynayacaktır. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte suyunu çekene kadar tamamen pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar benim pilavım pişti. Suyunu çekti. Kısık ateşte pişirmiştim. Bakın. Çok güzel. Ve ben tavama, tencereme bolca da sade yağ ekledim. Mutlaka sade yağ veya tereyağı ile yapmalısınız. Bu pilavı lezzetlendiren budur. Eridi bile. Şimdi içerisine 2 diş sarımsak rendeleyeceğim. 2 büyük diş de sarımsak rendeliyorum. Sarımsakları yakmayalım, dikkat edelim. Yeterli bu kadar. Şimdi pilavımıza tereyağlı sarımsaklı sosumuzu döküyoruz. Çok lezzetli oluyor bu şekilde.
Bunu tavuk ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle güzelce pilavımızı ezmeden karıştıralım. Ben bunu servis tabağına alacağım. Hem orada daha rahat karıştırılır hem de çabuk soğusun. Evet. Bunun yanına güzel bir çoban salata ve ayranla arkadaşlar muhteşem olur. Mutlaka bu sos ile güzelce denemenizi tavsiye ederim. Tereyağını kısmayın, bolca ekleyin. İnanın bu pilavın lezzetine doyamazsınız. Dediğim gibi tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.